Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere harika bir içecekten bahsetmek istiyorum. Bu yapacağımız karışım ile bağırsaklarımız çılgına dönecek sevgili arkadaşlarım. Gerçekten kabızlığı anında yok eden bir karışım. Çok da kolay yapımı. Şöyle bir bardağımızın içerisine suyumuzu koyduk arkadaşlar. Bu İngiliz tuzu sevgili arkadaşlarım. İngiliz tuzu bu şekilde bir su bardağının, büyük bir su bardağının içerisine bir tatlı kaşığı İngiliz tuzumuzu ekliyoruz. İyice karıştıralım. Gerçekten dediğim gibi kabızlığa çok iyi geliyor. Metabolizmamızı hızlandırıyor. Bunu aç karnına içmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık anında yok ediyor. Bunu içerken midemizin boş olması gerekiyor. Dediğim gibi aç karnına içilmesi gerekiyor. Epsom tuzu da deniliyor buna arkadaşlar. İngiliz tuzu, Epsom tuzu, ikisi de aynı. Denemenizde yarar var. Zaten sizlerle farklı farklı kabızlık ve bağırsak çalıştırmayla ilgili videolarım var arkadaşlar. Bu da onlardan bir tanesi. Çok etkili olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Epsom tuzunu, yani İngiliz tuzunu her yerde bulabilirsiniz. Ben bunu yemeklerime de kullanıyorum. Bu şekilde şişlik, hazımsızlık, kabızlık olduğu zaman da metabolizmam hızlansın diye de kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz ki metabolizmamız hızlanmazsa zayıflık olmuyor arkadaşlar. Ne kadar hızlı metabolizma, bağırsaklarımız ne kadar çok çalışırsa göbeğimiz o kadar çok eriyor, o kadar çok zayıflayabiliyoruz. O yüzden hem sağlık için hem de zayıflamak için böyle bir bardağın içerisine bir tatlı kaşığı Epsom tuzunu, yani İngiliz tuzunu koyup karıştırıp aç karnına içelim sevgili arkadaşlarım. Yapacağımız bu. Evet, sağlıcakla kalın.